Efendim herkese yeniden merhaba. Ukrayna cephesinden gelen bilgiler yaklaşık 45 gündür bir hayli bocalayan Ukrayna ordusunun doğuda ve güneydeki inisiyatifi yeniden ele aldığını göstermesi bakımından önemli. Tabii şu sıralarda Afrikalı liderleri yatıştırma ve Afrika üzerinden küresel sistemde yeni bir yapılandırma, oluşturma gayreti içindeki Rusya lideri Vladimir Putin ordusunun hem Ukrayna'nın doğusunda hem de güneyinde yaşamakta olduğu zorluklardan net olarak bilgisi var mı? Veyahut bu bilgiler ona aktarılıyor mu bilemiyoruz. Çünkü Moskova'da yaşanılan, cephede yaşanılan bazı yıkımlara rağmen son derece sakin, hatta açıklama bile yapılmayacak ölçekte sakin bir hava seziliyor. Bu Rusya'nın cepheye dönük farklı ve beklemediğimiz bir saldırı planı olup olmadığını göstermesi bakımından önemli günler ve önemli bir süreç yaşayacağımızı gösteriyor. Öncelikle Güney cephesinde beklenen olmaya başladı. Çünkü hep söyledim, Güney Zaporijya bölgesi Rusya'nın yaklaşık 8 ay boyunca düzenli olarak yüzlerce kilometre uzunluğunda savunma hatlarını oluşturmakta vakit bulduğu bir yer. Ve Amerika Genelkurmay Başkanı General Mark Milley'in de dediği gibi Rus ordusu eğer bir bölgeye bildiği anlamda, daha önceden alışık olduğu anlamda bir işgal kuvveti olarak yerleşiyorsa onu oradan söküp atmak gerçekten imkansıza yakın bir zorluk taşıyor. Nitekim yaklaşık 45 gündür Ukrayna ordusunun 3 Tugay'ı, ki 12 Tugay'dan oluşuyor biliyorsunuz iyi eğitilmiş ve donatılmış birlikleri Ukrayna'nın, ama bu 3 Tugay sürekli Rus ordusunun Güney Zaporijya'daki zayıf noktalarını bulup o zayıf noktaların haritalarını çıkararak nasıl bir karşı atak gerçekleştireceğini planladı. Bugün gelen haberler o atakların sonuç vermeye başladığını gösteriyor. Özellikle Rus ordusunun son derece güçlü olduğu ifade edilen ve bir nehir üzerinden de stratejik kimlik üzeri çalışması yapılan Stramiyavka köyünün Ukrayna ordusu tarafından ele geçirilmiş olması gerçekten Çok stratejik bir atak. Çünkü Makriyali Nehri'nin öte yakasına, Makriyali Nehri'ni bu köyü aldıktan sonra Makriyali Nehri'nin öbür tarafına geçerek doğrudan o bölgedeki Rus savunma mevzilerine ulaşabilecek bir kapasite sergilediler. Şimdi diyeceksiniz ki Ardan Bey ne kadar mesafe? 3 kilometre. Yani Stramiovka köyünün devamında Urushoyne köyü var. Urushoyne köyüne vardıkları an zaten Güney Zaporijya hattında direkt göğüs göğüse Rus ve Ukrayna savaşı başlayacak. Çünkü bu noktaya kadar yürüyen Ukrayna ordusu çok ağır topçu ve hava saldırılarıyla karşılaştı. Fakat geçtiğimiz salı gününden itibaren bölgeye gerek Almanya, Fransa, İtalya ve gerekse Amerikan patriotlarının ulaşmasıyla beraber zaten Rus Hava Kuvvetleri'nin bölgede mevzilenmiş işgal birliklerini, o savunma mevzilerini koruma operasyonlarında hissedilir bir düşüş yaşandığı ifade ediliyordu. Şimdi hava savunma sisteminin getirdiği şemsiye ile bir de tabii misket bombalarının kazandırdığı karşı atak gücüyle anladığımız kadarıyla 45 gündür bocalayan, yine ifade edeyim, Ukrayna birlikleri güneyde ilerlemeye devam ediyorlar ve gerçekten bu önemli bir gelişme. Diğer önemli gelişme bir görüntüden kaynaklandı. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz böyle İkinci Dünya Harbi filmlerinde de görmüşsünüzdür. Tankların ve zırhlı araçların ilerlemesi amacıyla böyle L çarpı şeklinde beton bloklar oluşturulur. Bunlara Rusların yaptığı bu beton bloklara ejderha dişi diyor Batılılar. Milyonlarca blok getirdiler ve yığdılar ve yüzlerce kilometre uydulardan baktığınız zaman çizgi hatlar halinde tank birliklerinin geçişini engelleyecek çelikle desteklenmiş bu beton blokları koydular. Bugün ilk kez gelen görüntülerden birinde Ukrayna zırhlı birliklerinin bu Dragon Teeth dedikleri ejderha dişlerinin hemen önünde yer aldıkları dikkat çekti. Demek ki artık o noktaya kadar gelmişler. İş artık orayı aşmaya kalmış. Şimdi aşabilirler mi? Tabii aşabilirler. Yani sonuç itibariyle onların da çok Ağır topları var ve o betonları bir şekilde kırmaya çalışacaklardır. Bu yönden baktığınız zaman güney cephesinde çok ciddi bir ilerleme devam ediyor ve Zelenski de bir açıklama yaptı. Cepheden düzenli olarak çok iyi bilgiler alıyoruz diye. Ukrayna Kara Kuvvetleri Komutanı Oleksandr Syrskyi de bir açıklama yaptı. Önemsediğim için notu geniş olarak aldım. Onlara ifade edeyim. Biliyorsunuz Ruslar akıllı bir stratejiyle Güney cephesinde Ukrayna'nın saldırısını karıştırmak ve önlemek maksadıyla doğudan bir saldırı planlamışlar ve hayata geçirmişlerdi. İşte o açıklama geldi. Diyor ki Syrskyi, düşman Liman ve Kupyansk'a en güçlü ve en iyi eğitimli tugaylarıyla büyük bir saldırı sürdürüyor. Bu bölgede her gün sayısız saldırıları püskürtüyoruz. Şu ana kadar hiçbir mevziyi kaybetmedik. Bu cümle önemli. Çünkü orada 100.000 Rus askeri var. Doğu cephesinin o kanadında Liman, Kupyansk, Marinka, Avdiivka. Bahmut cephesinde durum çok gergin. Biz kademeli olarak ilerliyoruz. Demek ki orada da büyük bir savaş var. Topraklarımızı özgürleştiriyoruz. Şu cümlesi önemli. Düşman her santim toprağı savunuyor. Çok ağır topçu ve füze saldırıları gerçekleştiriyor. Şimdi Herson saldırısını hatırlayacaksınız. Geçen yıl Ağustos ayında Harkov çok rahat ilerlemişti Ukrayna ordusu. Fakat bu taarruz o kadar tam tam çalarak geldi ki ve Ruslar o kadar önemli bir ölçekte yerleştiler ki gerçekten her santimi için, toprağın her santimi için çok fazla insan ölüyor. Bu çok hassas dönemde anlık kararlar almak zorundayız. Mevcut koşulların analizi, eldeki kaynakların iyi kullanılması, birliklerin başarılı olacakları noktalara yönlendirme ve tabii ki düşman ateşinin önünden askerlerimizi çekme hayati önem taşıyor diyor. Yani şunu demek istiyor, biz artık bir NATO ordusuyuz, böyle çalışıyoruz. Çünkü NATO orduları her zaman söylemişimdir, alandaki komutanın inisiyatifine göre çalışan ordulardır. Sovyet tipi Rus orduları ise merkezdeki komutanın olayı hiç görmeden verdiği talimatlarla yürütmeye çalışırlar savaşı. Şimdi anladığım kadarıyla çok oynak bir cepheden bahsediyor.
Ve şu anda diyor karşı topçu savaşımız en önde gelen harekatımızı oluşturuyor. Ve gerçekten böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Karadeniz'de durum ne? Karadeniz'de durum bir kıvılcıma bakıyor. Andriy Yermak var biliyorsunuz, Zelenski'nin danışmanı, dedi ki Rusya savaş gemileri Karadeniz'de artık sivil gemileri açıkça tehdit ediyorlar ve baskılıyorlar. Ukrayna limanlarında yakınında bulunan bir ticari gemiye yaptıkları telsizle müdahaleyi kaydettik diyor. Hakikaten de şöyle diyor. Sizi Ukrayna limanlarına dönük yasaklar konusunda uyarıyoruz. Rus diyor bunu. O ticari gemiye. Ukrayna'ya dönük herhangi bir kargo taşınması Rusya Federasyonu tarafından askeri kargo olarak değerlendirilecektir diyor. Şimdi tabii bu Karadeniz meselesi çok tartışıldı geçen hafta. Fakat bu hafta böyle biraz durmuş gibi görünüyor, durdurulmuş gibi görünüyor tartışma. Anladığım kadarıyla Türkiye'nin nabzını yoklamaya çalışıyorlar bu konuda. O konuda ne olacağını da bu hafta herhalde görme fırsatımız olacak. Rusya-Afrika zirvesine çok önem vermişti Putin. St. Petersburg'da başladı. Son Rusya-Afrika zirvesinde tam 44 Afrikalı devlet başkanı varmış. Bu zirvede 17. Bu da Rusya'nın zaten küresel sistemde nasıl bir noktaya gittiğini göstermesi bakımından önemli. Bir de dost bir ülkeden minik bir bilgi verelim. Katar Başbakanı Şeyh Muhammed bin Abdülrahman El Sani Kiev'deydi. Bu bir Arap ülkesinin Kiev'e gösterdiği en açık ve net destek olarak kayda düştü ve 100 milyon dolarlıkta bir insani yardım başlattı Kiev. Durum budur. Hoşça kalın.